Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bu görmüş olduğunuz çıtır çıtır kat kat nefis börekleri yapıyorum. Sizleri hiç bekletmeden bu nefis böreklerin tarifine geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Böreğimin yapımına yoğurma kabına bir tam yumurtayı alarak başlıyorum. Çırparak yumurtanın dağılmasını sağlıyorum. Yumurta dağıldıktan sonra iki buçuk su bardağı suyu yoğurma kabıma alıyorum. Çırpmaya devam ederek yeterli miktarda tuz ilave ediyorum. Tuzun erimesini de sağladıktan sonra azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tarifimi hazırlarken iki yüz mililitrelik klasik su bardağı kullandım. Yumurtanın büyüklüğüne, unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık gösterebilir. Azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bu börekler için yumuşak, ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında bir hamura ihtiyacım var. Hamurun kıvamını ayarlayabilmek için unu azar azar eklemeye özen gösteriyorum. Hamurum artık toparlandı. Un ilave etmiyorum. Ancak birkaç dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurdukça hamur toparlanarak güzel bir kıvam alıyor. Hamurum artık istediğim kıvama geldi. Un serptiğim tezgah üzerine alıp birkaç dakikada tezgah üzerinde yoğurarak toparlıyorum. Hiç bekletmeden dört eşit parçaya bölüyorum. Bir tepsi dolusu böreğimizi dört bezeden hazırlayacağız. Parçalara böldüğüm hamurumdan eşit büyüklüklerde bezeler elde ediyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi un serptiğim tepsiye alıyorum. Üzerlerinin kurumaması için hava almayacak şekilde örtüyorum. Bezelerimi bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. Dinlenen hamur kendisini salacağı için bezelerimizi çok kolay bir şekilde açabileceğiz. Öncelikle bezenin altına ve üstüne bol miktarda un aldıktan sonra elimle biraz genişletip oklava ile açmaya başlıyorum. Bezeleri açarken ilk başta bol miktarda un kullanıp daha sonra gerekmedikçe un kullanmamaya özen gösteriyorum.
Yufkaları açarken yapışıp açmakta zorlanırsanız az miktarda un kullanabilirsiniz. Bu böreği çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu böreği hazırlarken çok düzgün ve ince yufka açmamız gerekmiyor. Merdane veya oklava hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Zaten çok kolay açılabilen bir hamur. Bezenin bir tanesini yeterli büyüklükte açtıktan sonra bir kenara alarak diğer bezeyi açmaya geçiyorum. Böreğimizi hazırlarken iki yufkayı bir arada kullanacağız. Diğer bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Bu böreğin hazırlaması çok pratik oluyor. Yufka açmayı hiç bilmeseniz bile çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu kadar kolay hazırlandığı halde çıtır çıtır kat kat nefis bir börek oluyor. İkinci yufkayı da yeterli büyüklükte açtıktan sonra üzerine oda ısısında yumuşamış tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürerken her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösteriyorum. Bu sayede böreğimiz kat kat ve çıtır çıtır oluyor. Güzelce yağladıktan sonra ilk açtığım yufkayı da üzerine alıyorum. Kenarlarını eşitledikten sonra her tarafına gelecek şekilde yine tereyağı sürüyorum. Bu tarifimi hazırlarken yüz elli gram tereyağı kullandım. Yufkanın iki kenarı üst üste gelecek şekilde videoda görüldüğü gibi ortada birleştiriyorum. Bu katına da tereyağı sürdükten sonra iki ucunu ortaya doğru üst üste gelecek şekilde katlıyorum. Bu katlamalar sayesinde böreğimiz kat kat oluyor. Hazırladığım ikili yufka grubunu un serptiğim uygun bir tabağa alıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde örttükten sonra buzdolabında yarım saat dinlendiriyorum. İsterseniz derin dondurucuda yağ donana kadar bekletebilirsiniz. Diğer iki bezemi de aynı şekilde hazırladıktan sonra buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlendirdiğim hamurlardan bir tanesini alıp altına ve üstüne az un serptikten sonra açmaya başlıyorum. Öncelikle oklava ile hafif hafif bastırarak genişletiyorum. Daha sonra oklava ile çok bastırmadan kat aralarını kaybetmemeye dikkat ederek açıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.
Yufkamı yeterli büyüklükte açtıktan sonra dört parmak genişlikte şeritler kesiyorum. Ben bugün böreğimde kıymalı soğanlı iç harç kullanıyorum. Kıyma ve soğanı kavurduktan sonra tuz, karabiber ve pul biber ekleyerek iç harcımı hazırladım. Sizler de sevdiğiniz, istediğiniz iç harcı kullanarak bu böreği hazırlayabilirsiniz. Kestiğim şeritlerin uzun kenarlarına iç harcını koyduktan sonra sıkı olmayacak şekilde böreğimi sarıyorum. Sardığım börekleri yağlı kağıt serili tepsiye alıyorum. Birleşim yerlerinin güzelce kapanmasına özen gösteriyorum. Tüm börekleri sarıp yağlı kağıt serili tepsiye aldıktan sonra üzerlerine bir tatlı kaşığı süt ile açtığım yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede alt üst ayarda ısıtarak hazırladım. Böreklerin üzerine aralıklı olarak keskin ve temiz bir jiletle verev kesiler atıyorum. Bu şekilde pişerken araları açılarak güzel bir görüntüye de sahip oluyorlar. Hazır olan börekleri fırına göndererek altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkan börekleri ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Sizleri bu nefis böreğin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımda ilk defa bu tarifle karşılaşıyorsanız abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.